Dün sabah erken saatlerde yapılan iş, İzmir Cumhuriyet Başsavcısına söylüyorum, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısının pratiğine, iş görüş biçimine özenmektir, onu taklit etmektir. Şunu bilin, orada muteber bir adam yok. Orada günü gelince hesap verecek bir siyasi aparat var. İzmir Cumhuriyet Başsavcısı eğer İstanbul gibi davranmaya veya davrananlara engel olmamaya devam ederse İstanbul Cumhuriyet Başsavcısına nasıl konuşuyorsak, nasıl muamele ediyorsak, gelecekte nasıl muamele edeceksek ona ortak olur. Bunu böyle bilsin. Bunu böyle bilsin. Eğer gerçekten adaletin peşindeyse yandaş televizyon kanallarının haftalardır, aylardır söylediği, hedef gösterdiği, konuşturttuğu, İzmir AK Partili siyasetçilerin peşinde olduğu bir dosyayı açacağız, bakacağız, soruşturacağız diyorlarsa ellerinden tutan yok. Bütün imkanlar ellerinde ama yeter ki adil olsunlar. Dün sabah gidip de gözaltına aldıklarından kim? Tunç Soyer mi kaçacak? 3 sene 4 senelik mevzularla kaçacak olsa 50 kere kaçar. Ne Tunç Soyer'in, ne İzmir İl Başkanımız Şenol Aslanoğlu'nun, ne diğer arkadaşlarımızın, görev sorumluluk üstlenmiş arkadaşlarımızın veremeyecekleri hesap yok. Bunun için akıllarını başlarına alsınlar. Tutuklama tedbiri istisnadır. Bir tutuklama yaparsan herkes diyecek ki tabi burada olması lazımdır. Kaçarken yakalanır, yurt dışına çıkarken yakalanır. Görevdedir, elinin altında daha dünya kadar delil vardır. Birkaç gün o deliller karartılmasın diye tutulur başka. Görevde olmayan, bunca aydır yıldır soruşturduğunuz, her birisi bir telefonla gelecek olanları sabah şafak operasyonuyla kollarına ikişer polis, karşılarında kamerayla gözaltı görüntüleri bu yapılan işin de bir siyasi operasyon olduğunu, bir algı yönetimi olduğunu gösteriyor. Bunun için buradan açıklıkla şunu söylüyoruz. Bir sürecin ikinci günündeyiz. İlk günü iyi geçmedi. Bundan sonra İstanbul gibi yapacaksanız İstanbul'a nasıl mukabele ediyorsak aynı şekilde buraya mukabele ederiz. Başsavcıya, sayın başsavcıya söylüyorum. İzmir'in geleneğine, kültürüne, aldığınız eğitime, bulunduğunuz makamın gereğine uygun olarak adil olun. Akın Gürlek'le yarışan sonunda Akın Gürlek'le birlikte hesap verir. Bu kadar söylüyorum.